Uzak bir galaksi kümesinden gelen tuhaf radyo emisyonları, kafa ve dokunaçlarla tamamlanmış devasa bir denizanası şeklini alır. Dahası, kozmik denizanası yalnızca en düşük radyo frekanslarını yayar ve daha yüksek frekanslarda tespit edilemez. Araştırmacılar, on Mart Astrophysical Journal'da, alışılmadık şekil ve radyo spektrumu, galaksiler üzerinde yıkanan galaksiler arası gazın ve uzun zaman önce devasa kara delikler tarafından püskürtülen elektronların yavaşça hızlanmasının hikayesini anlatıyor. bir virgül iki milyon ışık yıllık bir alanı kaplayan bu garip varlık, Dünya'dan üç yüz kırk milyon ışık yılı uzaklıkta bir gökada kümesi olan Abell iki bin sekiz yüz yetmiş yedi'de bulunuyor. Araştırmacılar, ultra dik spektrumu nedeniyle U S S denizanası veya alçaktan yüksek radyo frekanslarına kadar U S S olarak adlandırdılar. Avustralya Perth, Curtin Üniversitesi'nde astrofizikçi olan Melanie Johnston-Hollitt, bu, son kırk yıldır kullandığımız radyo teleskopların çoğunda görünmeyen bir kaynaktır, diyor. Artan radyo frekansı ile en hızlı yere düşme rekorunu elinde tutuyor. Curtin'de yüksek lisans öğrencisi olan Johnston-Hollitt'in meslektaşı Torrance Hodgson, U S S deniz anasını, Avustralya'da düşük frekanslı radyo dalgalarını algılayan bir radyo teleskop kompleksi olan Murchison Widefield Array'den gelen verileri analiz ederken keşfetti. Bu radyo dalgaları bir metreden fazla uzunluktadır ve en düşük enerjiye sahip ışık parçacıkları olan fotonlara karşılık gelir. Dikkat çekici bir şekilde, U S S Denizanası, seksen yedi virgül beş megahertz'te, F M radyo istasyonuna benzer bir frekans, yüz seksen beş virgül beş megahertz'den yaklaşık otuz kat daha parlaktır. Hollanda'daki Leiden Üniversitesi'nde çalışmaya dahil olmayan gökbilimci Reinout van Weeren, bu oldukça muhteşem, diyor. Oldukça güzel bir sonuç, çünkü bu gerçekten aşırı. U S S Deniz Anası'nın daha önce keşfedilen deniz anası galaksileriyle hiçbir ilişkisi yoktur. Johnston Hollitt, bu, diğer şeylere kıyasla kesinlikle çok büyük, diyor. Aslında, deniz anası galaksileri, göksel balıkların çok farklı bir su ısıtıcısıdır. Gökada kümelerinde de yaşamalarına rağmen, bir küme içindeki sıcak gazın içinden geçen tek tek gökadalardır. Sıcak gaz, galaksinin kendi gazını yırtıp atarak bir dokunaçlar dalgası yaratır. Öte yandan, çok daha büyük U S S deniz anası, galaksiler arası gaz ve elektronlar etkileşime girdiğinde oluşmuş gibi görünüyor. Hodgson ve meslektaşları, Abell iki bin sekiz yüz yetmiş yedi kümesindeki iki galaksinin U S S deniz anasının kafasındaki en parlak radyo dalgaları yamalarıyla çakıştığını belirtiyorlar.
Araştırmacılar, bu galaksilerin merkezlerinde muhtemelen süper kütleli kara deliklere sahip olduklarını söylüyorlar. Ekip, bilgisayar simülasyonları yaptı ve kara deliklerin muhtemelen iki milyar yıl önce malzeme biriktirdiğini buldu. Bunu yaptıklarında, her birinin etrafında sıcak gaz diskleri oluştu ve çevreleyen galaksi kümesine devasa maddeler fışkırtıyordu. Bu fırlatılan materyal, manyetik alanlar etrafında neredeyse ışık hızında dönen elektronlara sahipti, bu nedenle elektronlar radyo dalgaları yaydı. Ancak zamanla elektronlar enerji kaybetti ve en yüksek radyo frekanslarını yayan en enerjik elektronlar en çok soldu. Sonra tüm küme boyunca bir gaz dalgası savruldu ve iki galaksinin etrafındaki elektronları yeniden hızlandırdı. Johnston Hollitt, bu çok nazik bir süreç, diyor. Elektronlar o kadar fazla enerji almıyor, bu da yüksek frekanslarda yanmadıkları anlamına geliyor. Bunun yerine, yumuşak gaz dalgası elektronların en düşük enerji ve frekansa sahip radyo dalgaları yaymasına neden olarak U S S deniz anasına bugün sahip olduğu en uç spektrumu verdi. Gelecek ile ilgili popüler haberleri hemen öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.